21 Eylül 1919 Ali Fuat Paşa'nın Kütahya ve Eskişehir'i işgalcilerden geri alması. Batı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanlığı'na getirilen Ali Fuat Paşa, İngiliz işgali altındaki Eskişehir'in Milli Kongre'ye katılması için çalışmalara başlamıştır. Bu doğrultuda Eskişehir mıntıkasına Kaymakam Atıf Bey atanmıştır. Kısa sürede önemli işlere imza atan Atıf Bey, İngilizlerin dikkatini çekmiş ve 7 Eylül 1919'da tutuklanmıştır. Bu haber üzerine Ali Fuat Paşa, milli mücadele için çok önemli bir mevkide gördüğü Eskişehir'i ele geçirebilmek için kendisi 100 kişilik birlikle yola çıkmış ve 13 Eylül'de Sivrihisar'a gelmiştir. Burada Eskişehir'in Milli Kongre'ye bağlanması ve şehirdeki İngiliz kuvvetlerinin bölgeden uzaklaştırılması için bir plan yapan Ali Fuat Paşa, ilk iş olarak bölgenin dışarıyla ilişkisinin kesilmesi üzerinde durmuştur. Ali Fuat Paşa'nın o günlerde Eskişehir ve Kütahya'yı düşman işgalinden kurtardığı anlaşılmaktadır. Ali Fuat Paşa 21 Eylül'de Kütahya'yı Kuvayi Milliye askerleriyle geri alarak İngilizlerdeki cephanelerimize el koymuş. Özel bir trenle getirilen 150 kadar İngiliz askerinin arkadan takviye alarak karşı bir harekette bulunmalarına engel olmak için Porsuk Çayı üzerindeki 10 metrelik asma köprüyü uçurmuş. Ulusal varlığımız gereken yerlerde kendini göstermeye başladı. Ali Fuat Paşa Eskişehir'e 4 saat uzaklıktaki Cemşin köyüne kadar Kuvayi Milliye ile sokulmuş. İngiliz Generali Sally Klatt kendisine bir kurmay binbaşı ve birkaç subay göndererek mülakat yaptırmış. Ali Fuat Paşa adamlara her şeyi gereği gibi anlatıp ulusun işine karışmamalarını istemiş. Eskişehir'deki İngiliz generalin gönderdiği subaylar iç işlerimize asla karışmayacaklarına, ulusal direnişe karşı bir şey yapmayacaklarına dair açıkça ve resmen söz vermişler. Merzifon'daki İngiliz müfrezesini de Samsun'a çekmişler.